Yani Boğaziçi direnişiyle beraber başladı. Burada aslında usulsüzlük baş gösterdi. Yani kayyum rektörünün atanması sadece Boğaziçi ile kalan bir konu değildi ama bu aslında bir patlama noktası oldu. Üniversitelerdeki bu siyasi zemin aslında iktidarın baskısı buna ve öğrencilerin buna bir tepkisi oldu. Yani üniversitelerde aslında bir işleyiş vardır. Üniversitelerde aslında bir düzen vardır. Bu üniversitenin aslında kendi bileşenlerinin iradesi doğrultusunda olan şeylerdir. Bu aslında kayyum atanması, yukarıdan aşağı bir atanma bu iradeyi aslında karşı çıkmaktır. Bu iradenin karşısında durmaktır. Öğrenciler aslında tamamen üniversitelerin bileşenlerinin olduğu, akademisyeniyle, emekçisiyle, öğrencisiyle bunun farkındalığında bir direniş başlattı. Biz buna Boğaziçi direnişi diyoruz. Bu direniş diğer üniversitelerde yankı buldu. Bunun da en büyük etkeni bütün üniversitelerin bu düzlem içerisinde yaşamasıydı. Bilimsel üretimin olmadığı, bileşenlerin aslında burada söz sahibi olmadığı bir yapıdan bahsediyoruz. Aslında buna karşı bir tutum, buna karşı bir direnişti. Burada bütün toplumsal kesimlerin bunun sahiplenmesi de bunun göstergesi oldu aslında. Yani ne bir vatanına ne bir milletine karşı çıkmaktan ziyade aslında bu tamamen yekün bir işleyişe, yekün bir sisteme karşı duruş hali var burada. Bu da üniversitelerde baş gösterdi. Öğrenci burada aslında gündemde olan, öğrencinin burada aslında ne dediği önemlidir. Çünkü üniversitelerin özneleri onlardır. Direniş budur açıkçası Boğaziçi'nde başlayan.
Ya sonuç olarak aslında Türkiye'deki eğitim sorunu ne Boğaziçi ile başladı ne de daha işte yeni bir süreç. Çok daha eskilere dayanıyor. Hani biliyoruz eğitim her geçen gün daha paralı hale geliyor. Ve bunun doğal sonucu olarak da birçok işçi emek çocuğu üniversitelerden, yani tek üniversiteler değil, ilkokuldan liseye, üniversiteye kadar eğitim tüm kademesinde eğitimden uzaklaşmış oluyor. Pandemi bu sorunları daha da ağırlaştırdı. Yani eğitim hakkımız hiçbir dönem olmadığı kadar gasp edildi. Yalnızca resmi verilere göre 8 milyon öğrenci bu online eğitime erişememiş oldu. Bu çok büyük bir oran aslında. Üstelik bunun kat be kat fazla olduğunu da biliyoruz. Hani yalnızca pandeminin yarattığı sorunlar değildi bunlar. Daha öncesinden devralınmıştı demiştik. Boğaziçi'nde yaşanan süreçte aslında biraz daha gerçekten bu genel eğitim sorunlarının ve bizim taleplerimizin bir türlü karşılanamamasıyla başlandı. Bizim taleplerimiz nelerdir? Biz Özerk Demokratik Üniversite istiyoruz. Bunu neden istiyoruz? Gerçekten bir eğitim nitelikli verilebilmesi için üniversitelerin özerk olması gerektiğini savunuyoruz. Sonuç olarak üniversiteler büyük bir baskı altında bugün ve bu baskının da biraz gerçekten artık nefes alamaz hale getirdiğini bizi ve bu baskıdan kaynaklı okullarımızın dahi açık olmadığı bir dönemde bu kadar yoğun bir baskının olması gerçekten doğal olarak bir tepki oluşturuyor bizde. En temel talebimiz sonuçta eğitim hakkımıza dönük gaspın son bulması, eğitim hakkımızın gerçekten kamusal bir haksa güvencelenmesi, özellikle pandemi döneminde yaşanan sorunların giderilmesi için somut adımlar atılması gerektiğini düşünüyoruz. Bunu da artık birilerinden beklemek yerine biz bir araya gelerek yapalım dedik ve bugün Özerk Demokratik Üniversite mücadelemiz aslında hem eğitim hakkımızın savunulması hem de üniversitemizin savunulması anlamına geliyor.
Aynı zamanda biz üniversitenin öznesiyiz. Yalnızca öğrenciler değil, üstelik akademisyenler, üniversitenin çalışanları, üniversitenin öğrencileri, üniversitenin gerçek özneleri. Tepeden atama rektörler karar veriyor ama biz tepeden atama rektörlerin kararlarının bizi temsil etmediğini düşünüyoruz. Bu yüzden özellikle demokratik üniversite mücadelesini devam ettirmeye çok kararlıyız. Bunun yanında dediğim gibi eğitim hakkımızın gaspına dönük mücadelelerimizden vazgeçmeyeceğiz. Üniversiteler, yani sonuç olarak atama aslında toplamında bir sistemin özetini de gösteriyor. Her şeye tepeden atama, biz kayyum rektör dememiz boşa değil gerçekten. Üniversitenin iradesini yok sayan, doğrudan deyim yerindeyse bir adamın dudakları arasından çıkan bir sözle üniversitelerin rektörleri belirleniyor. Ve biz bunun doğru olmadığını düşünüyoruz. Bizce nasıl olmalı? Bizce gerçekten üniversitenin yönetenler öğrenciler, çalışanlar ve akademisyenler olmalı. Yani bir rektör seçilecekse ki şu önceden de rektör seçilmiyordu. Yalnızca bir eğilim belirlenip o yüksek eğilim alan kişi rektör olarak belirleniyordu. Yine atanıyordu aslında. Şimdi bu eğilim belirleme de tamamen ortadan kaldırıldı. Biz nasıl yapılması gerektiğini düşünüyoruz? Biz üniversiteleri kendimiz yönetebileceğimizi düşünüyoruz. Üniversitenin özneleri bizlersek, yıllarca alın teriyle o üniversitelere geldiysek, üniversitelerimizde çalışan emekçiler varsa, bunun yanında üniversitelerimizde çalışan eğitim emekçileri yani akademisyenler varsa üniversitenin gerçek özneleri aslında bunlardır, bizleriz. O yüzden üniversitemizin yönetilmesine ihtiyacımız yok. Biz yönetebiliriz yani üniversitelerimizi.
Öğrencilerin özellikle devletine, bayrağına, toprak bütünlüğüne karşı bir art niyet taşıdığına inanıyor musunuz?
Ya sonuç olarak bu bence biraz açıkçası provokatif bir söylem. Yani son döneme bakıyorum, ne zaman bir gelişme yaşansa Türkiye'de ya terörist olarak damgalanıyor ya gerçekten hani hain olarak damgalanıyor. Bugün Özerk Demokratik Üniversite istemek de en doğal ve en meşru hakkımızdır. Eğitim hakkımızın gasp edilmesine karşı mücadele edilmek de en temel hakkımızdır. Bunları söylemek istiyorum.
Öğrencilerin ne istediği 4 Ocak'tan beri oldukça net. Talebimiz en haklılığını zaten kendi demokratik zemininden alıyor. Biz diyoruz ki üniversiteler demokratik olsun. Peki nasıl olsun? Üniversitelere bir kişi tarafından atanan rektörlerle biz demokratik bir alan sağlayamayız. Üniversitede hem kültürel hem bilimsel birçok alandan üretim mevcut. Bu üretimi sağlayan zemin de hem öğrenciler hem hocalar hem çalışanlar hem de memurlar üzerinden kurulmuş oluyor. Biz dolayısıyla diyoruz ki üniversitelerde tek kişi üzerinden atanan, tek kişinin inisiyatifiyle atanan bir alanda ne kültürel ne de bilimsel olarak özgür bir üretim yapılamaz, özgür bir yaşam alanı sunulamaz. Dolayısıyla biz talebimizde kayyum rektörlere karşı bu taleplerimizi yükseltiyoruz. Diyoruz ki üniversitelerimiz demokratik olsun. Nasıl? Bileşenlerin rızası gözetilerek demokratik seçimler düzenlensin. Bunun yanı sıra şu an görev yapmakta olan kayyum rektörler acilen istifa etsin. Bununla beraber bu direniş sürecinde birçok arkadaşımıza hem linç kampanyası düzenlendi hem tutuklandılar. Ev hapisleri yapıldı. Hukuksuzca Gözaltına alındılar. Bunların derhal serbest bırakılmasını ve bu linç kampanyalarının bitirilmesini istiyoruz. Bizim arkadaşlarımızın ailelerine sırf kula kulluğu reddeden aileler oldukları için belli başlı linç kampanyaları düzenlendi. Biz bunlara karşı çıkıyoruz. Dostlarımızın yanındayız. En başından beri de söylüyoruz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.